Em, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Dollmare oyununun altıncı bölümünü oynayacağız. En son day sonsuzluğu, günümüz sonsuzluğu çalıştığımız gün. Nasıl olur bilmiyorum. Heyecanla bekliyorum. Bakalım korkunçlu bir şey olacak mı yoksa hala bebek mi bakacağız? Evet. Day sonsuz. Sweet cheeks. Oğlum buralar ne olmuş lan böyle? Bayağı günler önce sonrası bu herhalde. Çok çalışmışız artık. Birikmiş yani.
He never let you go. We weren't always like this.
Peşimde herhalde. Locker'da. Kilitli.
Go away.
Oha. Buraya ne olmuş öyle? Kapı yok. Error coming. Kapı açıkken mi çalışacağım ablacığım? Kapı açıkken çalışmaya başladık herhalde. Bu sefer. Anlamadım yani. Bye bye. Buna git. Kilitli burası. Ee. Aa. E ne yapacağız? E bunun kafası yok. E kaldı elimizde bu. Gönderelim bunu. Anlamadım vallahi. Onu satarım. Ee, hareket edenleri gönderiyoruz. Oğlum biz mal mıyız lan? Onu satarım senin. Ödüm koparttı ya. <laughs> Korktum. Tam bitmedi hep çekti bir anda. Ne oluyor oğlum, neredeyiz? Oha, bu ne? Oh my god. Her yer bebek. Ölü bebek ama. Bu ne oğlum? Aha. Ah.
Ee, kaldık burada. Ha, şuraya var. Aa. Ee, dur bakayım. Ama ne oluyor lan? Aa, buralara bebek düşmüş. Ee, bu ne? Işık. Açalım, bu ne? Ee, bir tanesi eksik. Onu bulacağız herhalde. Nerede olabilir ki? Hiçbir şey de görünmüyor. Aa, bulduk. Vallahi jumpscare az önce çok güzel attılar yani. E biz de mi buraya gideceğiz? Oha. Oha.
Hey, I, I'm really sorry.
Ah.
I had no other choice. He controls me through that doll in his room. I hope you understand. I just want to be human again.
Anladım canım. İnsan olmak istiyormuş. Adam bunu oraya kilitlemiş. O yüzden bu yollardan gelmemi istemiş. Kusura bakma diyor. Bu ne lan? Oha. Yes. Chucky bu. Vallahi Chucky'ye benziyor. Chucky'ye benziyor. Kız.
Money worth it.
Burası bebek deliler hastanesi mi acaba? Böyle bir vibe'ı var.
Kız. Ne yapıyorsun lan sen? Ama çok komiksin lan. Hop. Ba.
One of us. Run away. Go away.
Hoplasam bir mekan. Garip bir mekan oğlum, bu ne?
Are you still alive?
Çok garip.
Please help me. One of us. You shouldn't be here.
Yalnız iyi ki de darlaşıyor.
Money worth it. We are no longer.
Fark ettiniz mi? Onun satarım. Ha, bu ne? Ah! Bizi kapat.
Good, very good. Such a good employee. You did everything just as I envisioned. From the whole Sweet Cheeks Company, thank you for your service.
Bizi buraya kapattı. Gerildim. Madison oynadım bu arada. Oynadım da. Aa!
New guy, you're finally here. Welcome to the Sweet Cheeks Factory. Our beautiful dolls are waiting just for you. Let's see if you can avoid the mistakes the previous guy has made.
Biz bodol olduk. Oha, yeni bir çalışmaya geldi. Biz dolu olduk. Ah! Bitti. Adam bizi oyuncağa çevirdi, bitti. Oh my god. Şaka mıdır? Bu endings bir, bir de ikisi varmış bunun. O yüzden arkadaşlar ending iki merak ediyorsanız diğer videoyu izlemeyi unutmayın. Bunda birinciyi bitirmiş bulunmaktayız. İkinci videoda görüşürüz. Hoşçakalın diyorum.